Dolabı kapatalım, patates soyacağız, tamam mı? Herkese merhabalar. Bugün misafirimiz var kahvaltıya. Baharlar gelecek. Ay, İpek Toş ilk defa bize gelecek. Şu an var ya, öyle bir yere koydum ki <laughs> arkada askılık var ya, askılığa astım sizi. Biraz şu ışık e, şey yapıyor. Vuruyor beyaz beyaz. Hoşuma gitmiyor ama şu an yapacak bir şeyimiz yok.
Ba.
Bakın.
Kesi.
Şimdi ben akşamdan e, börek yapmıştım. Onları fırına atacağım. E, biraz patates kızartayım, fırına atayım, fırında yapayım diye, diye düşünüyorum. Daha güzel olur. Onun yanına e, biraz menemen falan. Öyle e, hep beraber kahvaltı yaparız diye düşünüyorum. Neyse ama haber gelmedi. Çayımızı demlememiz lazım. Ama bu çocuk da aç. Vurma. Vurma. Lütfen. Bu da yeni çıktı. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ben bulaşıkları kaldırdım. Az bir şey vardı akşamdan. Onları kaldırmıştım. Evi süpüreyim falan filan. Neyse sonra konuşuruz bence. Daha sonra Kantoş'la size kahvaltı hazırlarken görüşürüz.
Ay. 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 Şimdi
Heh. Şimdi bir tane daha alacağım.
ba ba
Bakın. Bakın. Patates.
çiçeği
Hı hı. Patates. Bakın. Şıp şıp yapılacak. Bekle.
ba
Kaan bekle. Bekle Kaan. Hayır. Hayır. Bak. Olmaz. Oy. Ama kötüymüş ya. Elini. Efendim.
Hı, tamam. Yavaş. Bekle, bekle. Aferin. Tamam. Teşekkür ederim. Çok azıcık daha. Bekle. Bekle, ben sana ayarlayayım. Heh, bu. Tamam. Aferin. Tamam. Dur. Silelim. Aa, pis oldu. Pis. Dadiye çay yapacağım şimdi. Gel. Bak börek yapacağız. Kaan'cığım. Yumurta süreceğiz. Tamam mı? Sen de yapacaksın mı? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Azıcık. Küçücük. Bakayım. Aferin benim oğluma. Azıcık yine küçücük. Buna. Şimdi buna. Aferin. Bitti. Çak. Çak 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 çak. Hmm. Şimdi fırına. Aferin sana. Bal küpü. Heh, gel aç. Aç. Aç aç. Aç anneciğim.
Ben.
Kim gelmiş?
Geç geç geç.
Ay.
Kim gelmiş?
Aha aha aha.
Ay kim geldi Kaan?
Gel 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 gel.
Kaan.
Kim geldi Kaan?
Ba.
Kaan seni ısıracağım.
Anam yiyeceğim yiyeceğim.
Ba.
Seni yiyeceğim yiyeceğim. Birazdan ısıracağım.
Açık mı gözler?
Gir, gir içeri gir içeri.
Ba.
Bak.
Bak.
Gel.
Masaya koy Kaan.
Gel Kaan.
Dur.
Geçtim mi ben göremiyorum seni. Geçtim mi ben geçemedim.
Kaan gel oğlum.
Masaya koy anneciğim. Koy masaya.
Hadi.
Gel Kaan.
Aynen bak onların balkonu. Ne oldu sizin balkona Tuğçe? Yumuşacık yani.
Buradan dökeyim. Buradan dökeyim.
O benim bal küpüm.
Tamam. Tamam. Ver bana, saçıma takacağım şimdi ben onu.
O benim bal
Saçına takacak Kaan.
Dur dur kafama takacağım. Buraya takacağım.
elbisesine bakın ya.
Taksın oraya ondan sonra.
Bakın elbisesine bakın ya.
Saçıma takayım. Sıcak ya, saçımı toplayayım. Değil mi?
Bak.
Hop, saçımı topluyorum. <laughs> He? O da saçımı tutuyor.
Oğlum sen toka takmayacaksın, sen erkeksin.
He? Dün yapacak.
Benim misafirime bakınız ya. Benim misafirime bakınız. Bakın elleri göstermeyeyim tipini maşallah.
El salla.
Bir cici elbiseyle gelmiş.
El salla kız.
Süslenmiş.
Şişler.
Süslü bakın bakın tokalara bakın ya.
<laughs> Tokası.
Tokalara bakın.
Şey, saçsız tokaymış o.
Tokalara. İki. Hmm.
Saçsız bebek tokası.
Ee, öyle miymiş?
He. Kayıp gidiyor çünkü toka. Bu değişik bir mekanizma var, tutuyor.
Allah Allah ya.
Tabii. Kızlara göre çıkarmışlar bunları.
Allah Allah ne güzel şeyler varmış ya.
Kızlara göre yapmışlar.
İnsanı kızı heveslendiriyorlar ama bende kafa yok.
<laughs> El salla kızım.
<laughs> Bende o kafa yok. Senin de mi gamzen var?
İki tane.
Ha?
Bir burada, bir burada.
Ay çok severim ben gamzeleri.
Gamzeli.
Bak sen de odaklı görüyor musun?
Göster. Hı?
Hmm.
Ha.
Hmm. Çok tatlı gamzen varmış.
Göster teyzene gamzelerini. Ha. Ne var? Ne var aşkım? Aa, pıtı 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 pıtı.
Burada bir tane abi var. Tamam mı? O abi seni birazcık sesiyle rahatsız edebilir.
Hı.
Sanki sen birazcık teyzeyi andırıyorsun ha.
Ha.
Böyle bak. Ha böyle yapınca teyzeyi andırıyorsun.
<laughs> Ha, bak bak.
Ha, bana, bana biraz öyle geldi. Evet. Ha. Senin bir tane teyzen var ya güzelcik gene.
<laughs> Ana.
Ona benziyorsun sen biraz. Ah, bu gözler nereden peki?
Gözler vallahi.
Ha? Boncukluk var biraz.
Anneanneyle dedeye benzemiş galiba.
Onlar boncuk mu? Ha?
Boncuk iki taraftan da almışız.
Doğru. İnşallah boncuk alırsın ya sen.
<laughs> Geçen doktoru da öyle demiş.
İnşallah boncuk alırsın.
Aa, gözleri boncukmuş bunu yapmış. <laughs> Ben duymadım da.
Evet. Yandan bakınca daha şey net boncuk.
Tuğçe ne diyor ya?
Ne diyor?
Ne? Bak.
Bir iki, ha gel diyor.
Gel diyor, gel gel.
Bir.
Ha, gel.
<laughs> Ne diyor ya diyor. Daha henüz çocuk dili bilmiyoruz.
<laughs> Herkesin farklı dili var.
<laughs> Çocuk alfabesi bilmiyoruz.
Bu çenecik ne? Bu çenecik ya. Arabaya bin diyor.
Ha?
<laughs> Çağrı çağrı da binemem ki diyor.
Hayda. Sığmaz ki oğlum. Nasıl sığsın?
Aman, aman oğlum.
<laughs>
Bilin bakalım ne oldu? Ben tabii ki unuttum. <laughs> Baharlar geldi. Ay bir dakika. Sinir oldum. Bir güzel yer ayarlayamadım kendime. Bak böyle oluyor. Ay çok sinir bozucu ya. Kendimi göremiyorum. Sizi göremiyorum. Ama ben sizinle konuşmak istiyorum. Ne yapacağız? Telefon durmuyor ya. Sinir oldum hakikaten, neyin üstüne. Tripod şart diye bağırdığınızı duyar gibiyim. Şöyle koysam. Hı, şöyle koyayım. Beni böyle izleyin ya. Şöyle. Şöyle döneyim ben de. Salata yapacağım. Ben sizin ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz yarı buçuk beni görün, yarı buçuk görmeyin artık. Bir yandan şunu yapayım. Ben e, hazırlıkta çekiyordum. Niye böyle çıktı bu arada? Çıkıyor. Şöyle iyi mi? Şunu kapatayım. Buraya geleyim. Oh be, böyle daha iyi oldu. Aynen. Şimdi arkadaşlar ben sizi unuttum. Niye unuttum? Ben hazırlık yaparken sizi çektim ya. Sonra baharlar geldi. Tabii ki onu da gördünüz. O kadar tatlı bir bebiş vardı ki. O kadar tatlı. Ben o arada e, unuttum. Saatlerimiz zaten on bire geliyordu. Kahvaltı yapmamıştık. E, birden de hadi kahvaltı, karnımızı doyuralım şeyine girişince haldır huldur. Malum bendeki o şey telaş. E, vallahi masayı çekmedim. Çok üzüldüm çünkü çok güzel bir sofra oldu gerçekten benim için. Arada es verip rendemi yapıp <laughs> ikisini de bir yürütmeye çalışıyorum. Sonra işte e, bebişle ilgilendik falan filan, sohbete dalınca ben sizi unuttum gerçekten de. E, kusuruma bakmayın. Bunu da sinir oluyorum ama ne yapabilirim yani, hani misafir ağırlamak deyince böyle bir şey oluyor. E, hani mutlu olsunlar istiyorum. Güzel güzel keyif olsun bizim için de, güzel geçsin istiyorum. Tabii bu arada bir de Kaan faktörü var. E, hem ilgi istiyor, ben bebekle ilgileniyorum, e, gelenlerin de onunla ilgilenmesini istiyor falan filan. Böyle hem kahvaltı bilmem ne, çok karıştı anlayacağınız. E, onlar da çok kısa durdu. Aslında oturmadılar çok fazla. Taş çatlasın iki saat falan. Neyse, sonra aslında bugün Kaan'ı oyun alanına götürecektik. Ama bir telefon geldi şimdi. Kayınvalidemle kayınpederim gelecekmiş. Beraber yemek yiyeceğiz. Sonra kayınpederim işe geçecek. Ee, öyle olunca oyun alanı işi de yattı diye düşünüyorum. Belki kayınpederimden sonra beraber çıkar mıyız? O da bir ihtimal ama bilemiyorum. Şimdilik iptal gibi gözüküyor.
Ben sadece sizinle konuşmak istedim, işte durumu açıklamak istedim. Biraz mutfakta geçiyor bu video. Ama böyle ne bileyim konuşmak istiyorum sizinle yani. Hani başka durumlar da var.
Ah, sana yumurta getirdim.
<laughs> Gene mi? <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi şeylik yapmış olmayayım.
Elimi yıkayayım, Kaan'la uğraşayım. Hatta Kaan'ı alıp götüreyim diye düşünüyorum da.
Hı hı, onu al oradan. Nereye?
Parka.
Olur. Yani birazdan gelirseler.
E gelsinler. Bana yardım et de Kaan'ı hızlı çıkarayım. Üstünü giydireyim he.
Giydireyim mi diyorsun? Tamam. Ben geldim, geri geldim. Ee, Kaan'ı çıkardı Onur. Gene döndük eski yerimize ama hala gerçekten memnun değilim yani. Hoşlanmadım. Ay bir ora bir bura, bir ora bir bura. Ne diyordum arkadaşlar? Gelelim artık konuşayım. Darlandım birazcık bu konuda gerçekten. Şimdi ben tabii ki de ne olduğunu size söylemeyeceğim. X diye konuşayım, tamam mı? Örnek, misal, yani genel olarak konuşacağım. Şimdi arkadaşlar, bir, herkes herkesle iyi anlaşmak zorunda değil. Öyle değil mi? Herkes herkesi sevmek zorunda değil. İşte herkesin yapısı birbirine uymak, aynı olmak zorunda değil. Aynı dünyada yaşıyoruz ve sadece saygı duymamız gerektiğini düşünüyorum. Ha arkadaşlar, saygı duymuyor isen görüşmez. Ee, görüşmek zorunda da değilsin zaten kimseyle. Zoraki görüşemezsin. Ee, sevmiyorsan, hele ki sevmiyorsan, nefret ediyorsan bence hiç görüşmemelisin. Bir insanın e, şeyi, tarzı, düşüncesi, fikri ya da yapısı hoşuna gitmiyorsa bir sınır koyarsın, öyle değil mi? Ve bu sınır koyuyorsan çok normal. Çünkü o da seni istemiyor. Sen de onu istemiyorsun. O seni sevmiyor. Bu bariz. Ve sen sınır koyuyorsun. İlla hmm, şimdi bir tabir var, bu çok şey, cadaloz gibi car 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 olmanın bir gereği yok yani. Bence kalitesiz de zaten. E, kaliteli insanın yapması gereken şey, e, olması gereken şey, insanca yaşamanın gerektirdiği bir şey sınır koymaktır. Öyle değil mi? Hırlaşacaksan ve kavga edeceksen bu hayvani, <laughs> hayvanların yaptığı bir şeydir. Hayvanlara bile saygısızlık gerçi bu. Çünkü onların dili yok. Onların anlaşma stili bu. İnsansak dediğim gibi hani sınır koymamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bu sınırı koyuyorsan zoruna gitmemesi gerekiyor arkadaşım. İstemiyorsun çünkü sen de sevmiyorsun.
Sevmiyorsun yani. E, niye zoruna gidiyor? Peki sevmeyen bir insansan karşındaki kişinin sana sınır koyması e, ve o sınırı geçmene müsaade etmemesi niye zoruna gidiyor? Bana bunu açıklar mısınız? Ben bunu anlamadım. Yani sizden de bir fikir bekliyorum. Marulları yıkayacağım. Şimdi siz de bu tarafa gelin. Bir o tarafa bir bu tarafa. Hararetlendim çünkü. <laughs> Size böreklerin pişmiş halini de göstermedim değil mi? Son bir yufkam vardı. İçimin arttığı tam geldi hatta. İki patlıcandan yaptım. Üç yufka yarım kilo yufkaya denk geliyordu. Marketten aldım yufkayı da. Çok da güzel oldu gerçekten. Bunu böyle buzluğa tek tek dondurmuştum. Ben de kesme tahtası arıyorum. Allah'ım diyorum ikincisi nerede? Şimdi onu şöyle poşete aktarayım. Sonra salataya devam edeyim. Bir yandan da oradan konuşalım. Dediğim gibi niye zoruna gider ki? Yani bence buna da saygı duyulması gerekiyor abi. Diyorum ya kimse kimseyle görüşmek zorunda değil, sevmek zorunda değil. Abi görüşmüyorsa tamam eyvallah. Bu kadar basit yani. Zaten bir kere senin de işine gelir ki. Öyle değil mi? Zaten görmek istemiyorsun. Bilmiyorum ya. İnsana inatla sülük gibi yapışmanın da ne gereği var onu da bilmiyorum. Hele ki yani kötülük, kötülükten ne kazanabileceğinizi düşünüyorsunuz ki? Ve hani ne bekliyorsunuz? Hani bir tokat attı mı al bu da öbür yanağım demesini mi bekliyorsunuz? Ya da böylesine mi alıştınız? Kapım çalıyor. Sonra görüşelim olur mu? Geldiler galiba. Anne.
Hoş bulduk.
Da açıkmış.
<laughs> Şu beşiğimi bir değiş.
<laughs> Biz mutfağa girişiyoruz. Babam açmış.
He.
Onurların yanına gitti parka. Onlar oradayken hemencik hazırlayalım. Kahvaltı bile yapmamış çünkü. Gelelim. Ben hızlı çekim alıyorum. Oradan bizi izleyin. <laughs>